Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Eliz'le körebe oynayacağız. Dört kere oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Taş, kağıt, makasla başlayalım Eliz. Hadi.
Taş, makas.
Taş, kağıt, makas. Ne yaptın göremiyorum. <laughs> Makas mı yaptın?
Makas.
Ya tamam hadi ben körebeyim o zaman. Başlıyoruz.
Hadi ben beni yakalayamayacak.
Ama sessiz bir yere saklanmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Bir de arada bir bana vurursan sevinirim.
Böyle olsun o zaman.
Evet. Başlıyoruz. Görmüyorum arkadaşlar. Kapkaranlık şu an.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Başlıyorum. Yakalayamadım, önümden geçti sanki. Yakalayacağım. <laughs> Yakaladım.
Ya ne
Tamam. Şimdi sende sıra. Hadi.
Ben şimdi o kadar seni yakalarım ki.
Hadi yakalarsın sen beni, evet.
Sen nasıl yakaladın? Ben şimdi öldürce yakalarım.
Hadi yakala beni. <laughs> Yardım edeyim sana.
Yaptım.
Tamam.
Ay! Ay!
Çıkıyor mu, niye? Genişlemiş bu. Dur bağlayayım. Birazcık mola arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Gel anneciğim. Tamam mı şimdi?
Evet.
Dur. <laughs> Dur dur bir saniye. Bir saniye. Daha başlamadan. Bir, iki, üç.
Ay! Allah!
Buradayım. Yakalandım. Yakalandım. Tamam şimdi sıra bende. Evet. Geliyorum.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Çadırın oradasın. Hissettim. Yine mi çadırın oraya gittin? Orası çok tehlikeli.
Dikkat et. Dikkat et.
Neden? Ne?
Dikkat et.
Eliz çık oradan.
Ay, ay.
Tamam hadi çık. Bir, iki, üç çık hadi. Tamam. Yine çadırın oraya git. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakaladım.
Düştük mü? Tamam, yeterli mi bu kadar?
Hayır.
Hadi bu sefer de sen, sonra bitirelim.
Aa, bir daha.
Tamam, sensin körebe şimdi.
Ay.
Ay. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Buradayım. Arkandayım ama. Yerlerde değilim. Burada. Ay, nefes nefese kaldım ya. Tamam. Yeterli bu kadar bence. Yorulduk.
Ha?
Ay Eliz, hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Şaşırdım.
Biz yorulduk arkadaşlar. Evet, nefes nefese kaldık. Yeter Eliz. iki iki zaten ikimiz de yendik. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.